Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifimiz bereketli olsun, mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Kıymetli dostlar, Avrupa'da kalıcı olduğumuz aşikardır. Öyleyse kalıcı projeler, kalıcı eserler yapmak durumundayız. Bölgemizin seçkin cemiyetlerinden Germersheim Selimiye Camii'miz bu zamana kadar imkan dahilinde eğitim faaliyetleri, irşadi faaliyetleri yürütmeye çalıştılar. Ancak şu andaki yerleri bu ihtiyacı karşılayamaz duruma gelmiştir. Bu münasebetle camimiz cemaatiyle beraber özveriyle çalışarak yeni yerini inşa etme projesine başlamıştır. Kıymetli dostlar, Mayıs ayının 15'inde ve 16'sında Hasenat TV'de yapacağımız bağış programına sizleri davet ediyorum. Kardeşlerimiz gereken gayreti, gereken emeği gösteriyorlar. Bizler de onlara katılımımızla, desteğimizle, bağışlarımızla destek olalım. Şunu unutmayın, bu proje hepimizin. Öyleyse sensiz olmaz.